Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Eylül Cumartesi günü fincanınızı açtım. Utana sıkıla bir şeyleri bahane edip size doğru gelecek biri var. Utana sıkıla gelecek ve konuşulmamış meseleleri konuşulacaksınız. Bir hayvancılık işine giriyorsunuz biriniz. Tam bir boğa çıkmış, inek çıkmış, koyun çıkmış, bir çiftlik gibi bir şey açacaksınız. Bayağı bir ama uğraştıracak size. Öyle hemen bir günde değil, kurulu bir düzen yok çünkü karşınızda. Bir şeyler yaptıracaksınız. O da 10-15 güne kadar anca tamamlanacak. Hem de iki aile gibi gözüküyorsunuz. Bayanlı erkekli. Size böyle kandırmak isteyen biri var. Sizde böyle bir güçlü olduğunuzu anlamış, cebinizde para olduğunu anlamış. Ama sizi kandırmak isteyen biri var. Dikkat edin. Sonra öderim mi diyecek. Bir şeyi satmanızı mı isteyecek? Ama burada farklı bir şey var. Bir çatı sevinci yaşayacaksınız. Her gününüz çok güzel geçecek, iyi geçecek. Hak ettiğiniz hayatı yaşayacaksınız. Yüreğiniz göz göz olmuş. İçinize sığdıramadığınız bir şeyler var. Her şeyden kendinizi koruyup kolluyorsunuz. Sağlığınıza daha düşkünsünüz. Sağlığıma bir şey olmasın da ne olursa olsun diye. Önünüzde büyük bir semaver çıkmış. Günden güne, günden güne yüzünüzde bir gülümseme olacak.
Sizin yok oluşunu karşıdan izlemişler. Destek olmayan kendi akrabalarınız, kendi kan bağınızda olan kişiler. Yok oluşunuzu, düşüşünüzü çok güzel izlemişler. O yüzden dolayı tekrar tırmanışınız olacak sizin. Bir öyle bir iş imkanı olacak ki ama bir başkasının yanında çalışmayacaksınız. Kendi işinizi yapacaksınız. Öyle bir güzel tırmanışınız olacak ki onlar konuşmak istese de siz görüşmek istemeyeceksiniz artık onlarla. Para bir bayanı çok şımartmış. Eşi çalışıp yağdırdıkça etrafındaki dostları herkesi ezip geçmiş gibi. Kendi anlamamış yaptıklarını ama etrafındaki kişiler teker teker çekilmeye başlamış. Dozunda bırakmamış hiçbir şeyi. Sevinçten yerinizde zıplayacaksınız. O parmağınıza alyans giriyor. Tutup tutup birine göstereceksiniz. O yüzük mutluluğu olacak sizde. Sahiplenmek, sevgi, aşk. Hepsini beraberinde yaşamak, o heyecan, o duygular sizi göklere çıkartacak. Gergin bir ortama girmeyeceksiniz. Size gerginlik, atışma, kavga etme yaramıyor. Bir ameliyat olacak. Yoldan çıkıp oraya gideceksiniz. Uzun yola gidip gitmemek arasında biraz kararsızsınız. Elinizi vermişsiniz sanki kolunuzu kaptırmışsınız. Yardım edeyim derken daha üstüne borç istemişler. Yardım etmişsiniz, etmişsiniz, üstüne de bir de borç istemişler. Birazcık canınız sıkılmış. Çok uğraştıracak. Yani bir sizin arsanız mı, tarlanız mı çok uğraştıracak, bir yol mu geçecek ya da hakkınızı mı almak için mahkemeye vereceksiniz ya da bir şeyi mi ispatlayacaksınız ama bu dükkan yeri de olabilir, arsa da olabilir, tarla da olabilir ama evraklarla, mahkemelerle çok uğraşacaksınız. Hakkınız olanı kaptırmamak için.
3 ayda bir ev alacak bir iş yapacaksınız. 3 ayda bir ev. 3 ayda bir ev alacaksınız. Ama bu sabah gitmeli, akşam gelmeli veya bir başkasının yanında çalışarak değil. Yani bu kişiler için söylemiyorum. Söylediğim bunu. Sizin kendi işiniz ve yüksek gelirleriniz var ve daha çok sağlamlaştıracaksınız işinizi. 3 ayda bir ev alacaksınız. Var zaten arkanızda bir dünya var da daha devam edeceksiniz bu şekilde. Sizi sürekli böyle bakımlı görmek isteyen, söyleyen karşınızdaki eşiniz bakımlı görmek istediğini söylüyor. Salma kendini diye. Alıcılar gelip gelip gidiyor. Elinizde bir mekan var, devredeceksiniz. Alıcılar gelip gelip gidiyor ama anlaşamamışsınız daha. Yarı fiyatından aşağıya veriyorlar hem de. Fiyat bu. Yani direkt pazarlığa oturmuyorsunuz bile bu fiyatı verdikleri için. Geleni yani geri çevirmek zorunda kalıyorsunuz. Sefa sürme sırası size gelmiş artık. Denize sıfır bir yerden bir ev alacaksınız. Siz tam denizle karşı karşıya olacak. Gözünüze soka soka hayatını çok güzel yaşayanlar var. Kendi aileniz bunlar. Ama hiçbir faydaları yok. Hiçbir şeylerinden yararlanamıyorsunuz. Sanki bir ateş var. Ateşe doğru bakıyorsunuz. Önünüzde bir barbekü gibi şey, şömine gibi, bir mangal gibi bir şey var. Ateş yakıyorsunuz. Siz kalabalık var, bayanlı erkekli. Rahatsız olan, sizden uzakta olan bir kişiyi çok merak ediyorsunuz. Ne yaptı, ne etti diye. Hasta olan bir haneden bir kişi var. Kendi kan bağınızda olan. Gözünüz kapıda. Bir sürpriz yapsa da gelse diyorsunuz sanki. Her ne kadar da kırılsanız da konuşmasanız da bir sürpriz bekliyorsunuz.
Gözünüz kapalıyken şimdi biraz daha gözünüz açılmış. Ta aile büyükleriniz, akrabalarınız, konu komşunuz hepsi bu evlilik yürümez ömür boyu diye söylemişler size ama kulağınıza takmamışsınız. Kendi bildiğinizi yapmışsınız ama yine sonuçta bitmiş. Demek ki orada bir tecrübeler konuşmuş aslında. Size vurması, el kaldırması, sokağa atması, çalışmayışı, yani birçok neden. Yani tatlı sözünün olmayışı, sahiplenmesinin olmayışı, şüpheci oluşu, huzur vermeyişi, birçok şey. Bir tane karşınızdaki kişinin zaten dostu arkadaşı yok. Sevilen bir kişi değil. Aranan bir kişi değil. Aranan bir kişinin sürekli telefonu çalar. Sürekli davet edilir. Sürekli bir şehir ya da ülkelerden bir çevreden dolayı davet edilir. Ama bu kişi geçinilebilir kişi değil. Artık sizle konuşmayan biri var. Kısa saçlı, gözlüklü. Sizle konuşmuyor artık. Sanki size ders veriyor gibi. Bir elinizden bir araba çıkacak sizin. Araba hiç içinize sinmiyor. Ya eskidi ya da kilometresi çok fazla oldu. Değiştireceksiniz. Çok yükseklerden uçan biri var. Çok zenginiz diyor ama ortada bir şey yok. Normal bir esnaflık yapıyor gibi. Yani iş insanıyız diyor ama bir esnaflık yapıyor. Şuyumuz da var, buyumuz da var diyor ama ortada bir şey yok. Önünüzde bir askılar var. Bir yer mi açıyorsunuz, butik mi açıyorsunuz ya da böyle bir giyim, kıyafet gibi bir şey mi açacaksınız? Hem önünüzde böyle bir kıyafetler var hem de boy aynası. Yani bir tadilat gibi bir değişim, dönüşüm yaptıracağınız bir yer var. Hem aynalar hem askılar hem de bir hareketlenme var orada. Ödü kopan, benden bir şey alacak diye ödü kopan bir anneniz var. O ailenizden birisi anneniz gibi gözüküyor. Benden bir şey alacak da götürecek diye ödü kopuyor. Eli sıkı.
Hiçbir şey görmemişsiniz. Görmemeye de devam edeceksiniz. Kalan mirasları da ileriki tarihlerde yıllar sonra tabii ki ölüm hak miras helal çatır çatır yiyeceksiniz. Size çünkü yapılan bazı şeyleri unutamıyorsunuz. Hak etmediğiniz hayatı yaşatmaları yani sustuğunuzun da nedeni var. O yüzden dolayı bunun planını yapıyorsunuz. Ama sizin bu iş mahkemelik çözülmez. Mahkemesiz çözülmez. Birçok parça malınız, mülkünüz var. En az 100'e yakın. 100'e yakın, belki 100'den fazla da olabilir. Çok da kardeş değilsiniz. Mirasçı da çok değil ama başka bir yerden teyze haladan da kalacak bir yer olduğu için mahkemelik anca çözülür mahkeme. Mahkemelik anca çözülür bu mal mülk. Ama payınıza düşecek çok büyük bir pay var. Kendiniz de çalışıyorsunuz ama yapılanları da unutmuyorsunuz. Görüşelim diye artık can atan biri var telefonun ucunda. Çok yani özledik birbirimizi diye. Bu aile dostlarınız herhalde. Bunlardan size hiçbir şekilde zarar gelmez. Kendini bilen kişiler. Fayda gelir, zarar gelmez. Sizi rahatsız etmemekte içinde öyle aylarca kalan bir kişiler değil. 3-5 gün tamam, özlem bitti, herkes kendi yoluna. Bu şekilde düşünen kişiler ele de boş gelecek değiller. Sizin yükünüzü de hafifletecek kişiler geliyor. Üstünüze yıkılmak için gelmiyorlar. Sizin üstünüze bir baskı yapılıyor. Aile içi sorun ve sıkıntı yaşıyorsunuz. Oğlunuz mu kızınız mı boşanmanızı istiyor sürekli. Ayrılın diyor. Yani her ne yaşadıysanız beraber olmanızı aynı hanenin içinde istemiyorlar. Büyük bir başarılara imza atacaksınız siz, öyle böyle değil. Bir yatak gibi bir şeyler alacaksınız. Bir şişme yatak mı? Katlanılabilir yatak mı? Yani bir şey alacaksınız. Bir iki üç parça eşyalar. Kendilerini naza naza çekmiş kız evi var. Düşünelim bir düşünelim diye diye bir isteme olayını kabul edip de gelin dememişler.
Hep evleneceği günü hayal eden Z harfi var. İsminde, soy isminde Z harfi olan biri var. Evleneceği günü iple çekiyor. Yüz yüze bakacak hiçbir şeyiniz kalmamış. Yüz yüze geliyorsunuz ama yüz yüze bakamıyorsunuz akrabalarınızla. Sizi yormayacak bir işler yapacaksınız. Uğraştırmayacak bir işler. Sürekli böyle dişlerini sıkan biri var karşınızda. Yerinde duramıyor gibi. Yanlış hareketleriniz başınıza iş açmış. İşiniz çok mükemmel olacak burada. İş görüşmesine gidiyorsunuz bu hafta. Olumlu bir sonuç alacaksınız. Bir tane de gülle giden bir erkek yüzü çıkmış. Ya bu sizsiniz ya bayan sizsiniz ama karşılıklı ayaküstü bir konuşma var. Bir erkek gül uzatıyor bir tane bayana. Size aldığı hediye arkadaşlarınızı çatlatmış. Artık ne hediye aldınız bilmem ama ya da alacaksınız ama yanınızdakiler patır patır devrilmiş. İyilik yaptığınıza pişman etmiş birileri var size. Yani takıp takıştırmışsınız. En iyisini en güzelini yapmaya çalışmışsınız ama sizi çok süründürmüş. Artık sevildiğinize biriniz hiç inanmıyorsunuz. Çok sevmiş olsaydı gitmezdi diye.
Gel demenizi bekleyen biri var telefonun ucunda. Geçmişe bir sünger çekip geleceğe doğru bakacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.